Melo uyuyor. Sen geç. Melo'yu dışarı yapacağım. Melo. Melo. Melo, uyanır uyanmaz gülüyorsun. He? Günaydın, günaydın. Uyanır uyanmaz gülüyorsun babam. Gel. Gel bakayım, gel. Gel fıstıklı kurabiyem, gel. Ne oldu? Uyanır uyanmaz güldü Melo. Oy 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 oy. Babam ne güzel uyuyordu ya. Ne güzel uyuyordun babam. He? Odamıza gidelim mi? He? <laughs> Melo. Odamıza gidelim mi? Baba. Gıdıklanıyor ya. Bak şimdi gıdı gıdı, bak şimdi. Melo. Gıdıklayayım mı seni? Gıdı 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 gıdı. Ah ah ah. Oh. Babam gıdı gıdı yapayım, dur. Dur dur. Düşeceksin. Babam, babam. Oy, çok özlemiş annesi. Oy oy oy. Hadi gidelim odamıza, gel. Bak. Oy, oy Melo'ya. Oy. Babam. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tamam, hadi uyuyalım babam. Hadi. Babam. Aa! Ne oldu Melo? Oh. Babam. Şş. Hadi, hadi babam. Hadi. Yeter. Yeter hadi yeter. Yeter, yeter. Hadi iyi geceler yapalım hadi gel. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Gel Melo, gel, gel. Gel hadi. Hoppa tutun. Hadi iyi geceler. Hadi baba. Bay bay. Bay bay Melo.